Alparslan gel kaçalım çabuk. Ah, burada ne var? Bu kim? Bu kim? Ah! Ah, çok korktum. Kaçalım. Kaçalım Alparslan. Kaçalım çabuk. Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım çabuk. Çabuk. Ben de geleyim, dur ben de geleyim. Kapat. Kapat. Ah, kapat bakalım. Eyvah, çok korktum. Alparslan sen de korktun mu? Korktun mu sen de? Saklan. Saklan. Saklan, ben de saklanayım. Ben de saklanayım.
Ne tatlı.
Ben de saklandım. İnşallah bizi burada bulamaz. İnşallah bizi burada bulamaz. Burada bizi bulamaz. İnşallah burada bizi bulamaz. Alparslan sessiz ol, tamam mı? Sakın ses çıkarma. Tamam mı? Şşş.
Nereye gittiler?
Bizi görmedi. Bizi görmedi Alparslan. Bizi görmedi. Ha. Gel. Gel buradan çıkalım.
Kokuyor.
Başka başka yere gidelim gel. Gel başka.
Kokuyor.
Tamam. Ben seni ben seni ben seni saklarım, tamam mı? Korkma sakın, tamam mı? Ben seni... Hayır. Buraya geldi. Buraya geldi. Alparslan buraya geldi.
Ses mi?
Buraya geldi. Bizi duymuyor. Bizi duymuyor. Şşş.
Bir yerden sesler geliyor.
Şşş. Her yeri karıştırıyor. Şşş. Şşş.
Ses geliyor ama bulamıyorum işte.
Alparslan.
Yatağın altına giremezler.
Buradan çıkalım mı? Buradan çıkalım mı?
Çünkü burada yer yok. Yok.
Buradan çıkalım.
Kokuyor.
Ah, gitti galiba. Gitti galiba. Ben bir bakayım mı? Sen burada dur. Sen burada dur, ben bir bakayım. Sen burada dur, ben bir bakayım nereye gitmiş. Nereye gitmiş? Mutfağa mı gitti yoksa? Yoksa mutfağa mı gitti? Yoksa mutfağa mı gitti? Her yeri karıştırıyor. Nerede bu? Allah'ım. Bu bizim, bu bizim yemeklerimizi yiyor. Ah. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum oğlum, geliyorum. Kaçtım. Kaçtım ondan. Kaçtım. Kaçtım ondan. Bizi burada bulamaz, tamam mı?
Mama.
Bulamaz burada bizi. Saklanalım. Saklanalım. Bizi burada bulamaz. Çok korkunç bir şey. Sen korktun mu ondan?
Tutu.
Tamam. Eyvah.
Maria.
Evet bağırıyor. Korkma, tamam mı? Ben senin yanındayım. Tamam mı bebeğim? Ben senin yanındayım. Hey, Alparslan. Bu bizim yemeklerimizi yiyor. Gel buradan bak. Gördün mü?
Nerede?
Bu bizim pizzalarımızı yiyor. Bu bizim yemeklerimizi yiyor. Bu çok kötü bir... Bize de pizza attı. Dur.
Onu attı.
Aa, aa, bize muz attı. Bize muz attı. Bizi görmüyor. Bizi görmüyor.
Bu attı.
Bak, al, acıktıysan ye, tamam mı?
Bu ne?
Acıktıysan ye. Acıktıysan ye. Al, al. Ben biraz yiyeceğim, çok acıktım. Bir saattir burada bekliyoruz.
Hı hı.
Ah.
Kola da güzelmiş.
Aha, kola geldi. Kola geldi. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Şuna baksanıza. Şuna bakın. Çok korkunç. Biz çok korktuk.
Galiba.
Bizi kim kurtaracak buradan şimdi? Bizi buradan kim kurtaracak? Ah! Korkunç şey.
Hı.
Ah, çok korktum. Korktum ben.
Bunların tadı çok kötü. Attı.
Ah.
Hiçbir şey beğenmedim. Ben kan istiyorum, kan.
Ah, bu vampir. Alparslan.
Ha?
Vampir. O vampirmiş.
Aba.
<laughs> Bu vampir, vampir. Bizi ısırmak istiyor.
Acaba bu yenir mi?
Ah, senin eşeğini aldı. Eşeğini aldı Alparslan. Senin eşeğini ısıracak. Alparslan gel.
Acaba?
Kurtaralım eşeğini, gel. Eşeğini kurtaralım çabuk. Çabuk korkma. Gel eşeğini kurtaralım. Git buradan. Onu bırak çabuk. Buradan git. Eşeğimi bırak, eşeğimizi benim.
Hayır.
Oğlumun oyuncağı o. Git buradan. Git buradan.
Oyunlarım çok güzel.
Git buradan. Kış, kış, kış. Gel kaçacağız şimdi. E, Alparslan kaçalım çabuk. Çabuk kaçalım. Çabuk kaçalım. Çabuk. Kaç, kaç. Kaçalım hadi çabuk. Kaçalım. Gel, gel. Gel, gel kaçalım. Gitti, gitti mi acaba? Acaba gitti mi?
Ben burada kaç.
Oraya mı saklandın?
Burada kaç.
Oraya mı saklandın?
Burada kaç.
Sak, saklan, saklan çabuk.
Burada kaç.
Çabuk saklan. Çabuk saklan.
Burada kaç. Burada kaç.
Hemen saklanalım.
Burada kaç.
Saklan. Evet, evet. Çok güzel yere saklandın sen. Aferin sana. Sen çok güzel.
İki, adı, yedi, adı, iki.
Saklan, saklan, saklan. Alacağım ben. Eşeğini kurtaracağım.
Kata, iki kata.
Senin eşeğini alacağım ben, tamam mı? Otur orada. Bekle, beni göremiyor. Beni göremiyor.
Bunu muymuşsun sen?
Tamam, tamam. Eşeği ver. Çabuk onu bana ver. Çabuk onu bana. Hayır, beni ısırıyor.